Yedi çakra nedir? Ruhun enerji merkezleri. İnsan bedeni yalnız etten ve kemikten ibaret değildir. Görünmeyen bir enerji sistemi vardır. Bu sistemin temel taşları ise yedi ana çakradır. Her biri, yaşamımızın farklı yönlerini etkileyen enerji merkezleridir. Tuş bir kök çakra Muladhara. Yer, omurganın en altında. Renk, kırmızı, element, toprak. Temsil ettiği, güven, hayatta kalma, maddi dünya ile bağ. Dengeliyken, kendini güvende, güçlü ve ayakta hissedersin. Dengesizse, korku, kaygı, güvensizlik hissi baş gösterir. Tuş iki sakral çakra Svadhisthana. Yer, göbek deliğinin biraz altında. Renk, turuncu, element, su. Temsil ettiği, duygular, yaratıcılık, cinsellik. Dengeliyken, duygularını rahat ifade edersin, yaratıcılığın yükselir. Dengesizse, suçluluk, utanç, duygusal dalgalanmalar oluşabilir. Tuş üç Solar Plexus çakrası Manipura. Yer, mide bölgesi, renk, sarı, element, ateş. Temsil ettiği, kişisel güç, irade, özgüven. Dengeliyken, kararlı, cesur ve etkili hissedersin. Dengesizse, kontrol kaybı, öfke, özgüven eksikliği olabilir. Tuş dört Kalp çakrası Anahata. Yer, göğüs ortası, renk, yeşil, element, hava. Temsil ettiği, sevgi, bağışlama, şefkat. Dengeliyken, koşulsuz sevebilir, affedebilirsin. Dengesizse, kırgınlık, kıskançlık, duygusal kapanma olabilir. Tuş beş Boğaz çakrası Vişada. Yer, boğaz, renk, mavi, element, eter. Temsil ettiği, ifade, iletişim, doğruluk. Dengeliyken, düşüncelerini açıkça ve dürüstçe ifade edersin. Dengesizse, yalan söyleme, iletişim bozuklukları ortaya çıkar. Tuş altı alın, üçüncü göz çakrası Ajna. Yer, kaşların ortası, renk, lacivert, indigo. Element, ışık. Temsil ettiği, sezgi, içgörü, ruhsal farkındalık. Dengeliyken, sezgilerin güçlenir, net görmeye başlarsın. Dengesizse, zihinsel karmaşa, gerçeklerden kopma olabilir. Tuş yedi Taç çakra Sahasrara. Yer, başın tepesi, renk, mor veya beyaz. Element, kozmik enerji. Temsil ettiği, ruhsal bağlantı, evrensel bilinç. Dengeliyken, kendini evrenle bir hissedersin, huzur içindesin.
Dengesizse, anlamsızlık duygusu, içsel boşluk hissedebilirsin. Siklon çakraları dengelemek neden önemlidir? Çakralar dengede olduğunda, hem fiziksel hem de ruhsal olarak sağlıklı, uyumlu ve huzurlu hissederiz. Meditasyon, nefes çalışmaları, yoga ve doğru niyetle yapılan içsel yolculuklar çakraları dengelemek için etkili araçlardır.